Çorum'da yaşıyorum. 2020 yılından beri bu işi yapıyorum. 2 ay oldu, 2,5 ay oldu buraya başlayalı. Sabah 6'da garajdan aracımı alıyorum. Durağa geliyorum. 6.30'da sefere çıkıyorum. Öğlen 1'de bırakıyorum. 2020 yılından beri yapıyorum bu mesleğimi. 2020 yılından beri servisteydim. Okul servisi taşıyordum, öğrenci taşıyordum. Hostesliğinden öğrenci taşımaya geçtim. Öğrenci taşımaktan bu işi yapabileceğimi düşündüğüm için bundan 5 ay öncesinde mülakatlara girdim. Mülakatları kazandım ve 2 ay öncesinde de buraya başladım. İşimden de çok memnunum. Önceki iş yerimden ayrıldım. Ayrıldıktan sonra oğlum okula gidiyordu. Okula gidince servis hostesliğine başladım. Onda yani bu işi yapabileceğimi düşündüğüm için yani bir karar verdim, yani böyle bir ehliyetimi büyüttüm öncelikle. Araba sürmeyi seviyorum. Yani araç kullanmayı çok seviyorum. Sevdiğim için de bu işi çok güzel yaptığımı düşünüyorum. Onun için bunu yapmaya karar verdim. Tabii ki zorluğu var ama aşılamayacak bir zorluklar değil. Yani ben bu işe başladığımda ilk tedirginliğim oldu tabii ki. Hani araç büyük, uzun araç, kolay değil. Şu ana kadar bir zorluk yaşamadım. İlk başta zorluklar olacağını düşündüm ama hiçbir zorluğu yok. Çünkü işimi sevdiğim için gayet güzel gidiyor. Çok güzel tepkiler alıyorum. Yolcularımız, halkımız gerçekten çok güzel karşılıyorlar. Hiçbir zorluğu da yok. Bu konuma da kendim Geldiğim için yani çok kendime de gurur duyuyorum. Bazen kendime inanamıyorum. Yapılamayacak bir iş değil. Kendimden dolayı da diyorum. Gerçekten bütün bayanlar bu işi yapabilir. Kendine güvenen herkes yapabilir bunu. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Bütün kadınlarımız günü kutlu olsun. Bu işi bütün kadınlarımızın yapacağını düşünüyorum. Arka planda durmamaları gerektiğini düşünüyorum. Çorum Belediyesi'ne teşekkür ediyorum. Kadın şoför olarak bizleri aralarında bulundurdukları için mutluyuz.
Maşallah, subhanallah. Rabbim sayılarınızı artırsın inşallah.
Amin inşallah. Amin teyzeciğim.
Çok mutlu oldum gerçekten.
Amin. Amin.
Kadının elinde her şey gelir. Yapmaz diye bir şey yok.
Her şeyi yapar kadınlar.
Muhakkak.